Pınarlabaşka'da ismimiz Cezmi. Cezmi isminin analizini ve anlamını yapacağım. Anlamı kararlı, azimli, güçlü kişilik anlamlarını içerir. C harfinden başlıyorum analizine. C'lerdeki bir ilham yeteneği vardır. C'lerde bir ilhamlılık vardır. Bu yeteneğini kararlılık ve azimle birlikte sinirlenmeden sürdürürse bu yeteneğinin bilgisinde yaptığı her türlü konuyu, işi paraya çevirebilir, zenginleşebilir, para kazanabilir bu ilham yeteneği sayesinde. E'lere geçiyorum. E'lerdeki o ruhsal dünyasının zenginliği, o estetiklik, o güzellik yine Cezmi isminde de vardır. Eğlenceli, müzik seven, dış çevreyi kendine çeken bir yapısı vardır. Eğlenmeyi sever, müzik dinlemeyi sever. Sempatik bir özelliği vardır. Sempatiklerdir genelde. Sanatsal özelliği de vardır. Yani bir kelimelerle konuşur, kelimelerle şakalaşır. Bir kelime oyunları vardır. Yani kelimeleri güzel kullanır. Bu şekilde. Z harfi de bilgili, kararlı, yine güçlü kişiliği anlamlandırır. Zengin bir kişiliktir. Yine buradaki zenginlik geniş yürekliliktir. Aslında kapsayıcı, geniş bir yüreği vardır. Z Cezmi isimlerinin. Merhametlidir. Yine aynı zamanda merhameti vardır. Kimseyi kırmaz. Elinden gelen her şeyi yapar. Seveni vardır. Seveni çoktur. Kendisi de sevilen bir kişidir. İ harfinde ise arkadaşlıkları çoktur. Çevresi çoktur. Çok olsun isterler. Az onları mutlu etmez. Ne olursa olsun. Azla yetinmeyi istemezler, sevmezler. Her şeyden çok olsun isterler. Çokluk onları mutlu eder. Arkadaş çokluğu olur, kişi, insan çokluğu, dediğim gibi çevre çokluğu, arkadaş, akraba çokluğu onları mutlu eder, sever. Toplamam gerekirse enerjik olurlar Cezmi isimleri. Sevgi doludur, değişikliğe açıktır. Farklı fikirleri vardır. Merhametli, ilham yeteneği, merhametlidir. İlham yeteneğiyle parayı da iyi kullanmayı bilir. İlham yeteneği konusunda bilgilenirse, sinirlenmezse, azimli ve kararlılık gücü sayesinde bu bilgiyi paraya çevirebilir, zenginleşebilir. Azimli, kararlı, güçlü kişilerdir Cezmi isimleri.
Ne yapacağız? Ne yap?